Yes! Yes! En kıymetlisi bence 2004 yılının Şubat ayında Antwerp'te aldığım kupa. Çünkü benim yurt dışındaki maceram Antwerp'te başladı. O zaman gidip eleme turlarını dahi geçememiştim. Yani birinci maçta yenildim yani. Yıl 88. Ve 2004 yılında aynı yerde, Antwerp'te dünyada yılın oyuncusu seçildim. Çok acayip bir şey tabii yani düşünürseniz. Bunu da dile getirdim orada. Dedim benim için çok özel bir yeri var Antwerp'in bu sebepten ötürü. Çok mutlu oldum dedim. Hakikaten o ödül benim için en önemli ödüldür yani aldığım. Hayatın başka alanları da var. Yani sonuçta ben sadece bilardodan ibaret bir yaşam zaten kurgulamamıştım hayatım boyunca. Aktif bilardo oynarken de başka şeylerle ilgileniyordum. Şarkı da söylüyordum. Bu arada şarkıcı dedim ama ben hani şarkıcılığı profesyonel yapan biri değilim. Albüm yapmış olmama rağmen öyle değilim. Çünkü şarkıcılığı seviyorum. Şarkı söylemeyi seviyorum.
Oyunculuğu seviyorum. Bunları sevdiğim için yapıyorum. Bir taraftan da konuşmacılık çok önemli bir yer aldı benim hayatımda. Çünkü nasıl ki şimdi röportajlarda yaşadığım duygu durumu, zorlukları anlatarak insanlara hayata dair kendi tarifimi veriyorsam, orada da yaşadıklarımdan oluşan, yani hiçbir yerden kopyalayıp yapıştırdığım bir bilgi değil, birebir kendi deneyimlediğim bilgileri insanlara aktarıyorum. Bir nebze faydam olduğunu düşünüyorum bu konuşmacılık mesleğinde. Çok sevdim. Yani hatta şöyle söylüyorum, yani 60'lı yaşlara kadar çok rahat bilardo oynarım. Ama 90 yaşına kadar konuşurum ömrüm yeterse. Biraz yavaş konuşurum ama konuşurum yani. Anlatırım. O yüzden severek yaptım. Bana ne hissettirdi? Yani ben zaten öyle yaşayan bir insandım. Yani hayatın her yerine değmeyi, dokunmayı, öğrenmeyi, gelişmeyi seven bir insan oldum hayatım boyunca. Dolayısıyla ekstra bir şey hissettirmedi. Sadece oturup ağıt yakmak yerine, niye bilardoyu bıraktırdılar bana, niye böyle bir şeyler yaşandı demek yerine krizden fırsat yaratıp kendimi o alanlarda geliştirdim. Benim daha iyi bir birey olmama çok ciddi katkısı oldu bu yaptığım şeylerin. Ya tabii şimdi alışkanlıklarından vazgeçememe dediğin şey, konfor alanından çıkmak çok zordur. Yani çünkü alışkanlıkların konforludur. Daha önce deneyimlediğin şeyler konforludur. Şimdi spesifik olarak benim yaptığım işte şöyle bir fark vardı. Ben sahalara geri döndüğümde sanki yapabilirmişim gibi hissediyordum. Yani ki kendime 2 sene verdim ama 2 sene yetmiyormuş. Fark ne? Onu anlatayım. Şimdi aktif spor yaparken spordaki gelişmelere ya da spordaki değişikliklere sporcu ayak uydurur. Farkında olmaz bunun. Ama uzaklaştığı zaman bir anda başka bir dünya halinde gözükür sana o. Çünkü yani o farklılıklar onların belki dikkatini çekmez. Çünkü aktif olarak oynamaktadırlar. Ama benim dikkatimi çekmeye başladı. Baktım diğer oyuncuları seyrediyorum ya, bir takım değişiklikler görüyorum. Ve bunlara kendimi adapte etmem gerektiğini düşündüm. Hatta çok riskli olduğunu söylediler arkadaşlarım. Bu yaptığım değişiklik ne derseniz, yani işte topa vuruş stilimden tutun, topa vurduğum kas dizilimi bile değişti. Yani vuruş pozisyonum bile değişti benim. Çünkü eski halimle başarılı olacağımı düşünmüyordum. Arkadaşlarım karşı çıktı. Dediler risk alıyorsun. Zaten o konfor alanından çıkmak risk demek. Yani risk almadan hiçbir şey başaramazsın ki. Yani hep alışılagelmiş şekliyle devam etseydim ben bugün bu Dünya Kupası'nda şampiyon olamazdım. 2019 yılında Survival'ı da kazanamazdım. Tehdit de oluşturamazdım. Bunu yapmak zorundaydım. Ama az evvel bahsettiğim gibi insanların çok tercih ettiği bir şey değil bu. Çünkü konfor alanları daha önce yaptıkları, başarılı oldukları ve alışkanlıkları insanın vazgeçemedikleri haline geliyor. Ben öyle değilim. Ben kendimi yenilemeyi seven bir insanım. Hayatıma da bunu yansıtıyorum. Sadece bilardo değil, her alanda gelişmeyi seven bir insanım yani. Şimdi şöyle söyleyeyim. Pandemiden ötürü ilk defa bilardo tarihinde 2 turnuva üst üste oynadık Mısır'da.
Ben ilk Dünya Kupası ayağını kazandım. Bu arada onu da belirteyim, yani ben Dünya Kupası'nı kazandım. Yani hatta haber servis edilirken Semih Saygıner Mısır'da Dünya Kupası şampiyonu oldu diye servis edildi. Fakat her yerde dünya şampiyonu, dünya şampiyonu diye yazıldı. Neden? Çünkü futbolda öyle bir algı var ya. Dünya Kupası'nı kazanan dünya şampiyonu oluyor gibi. Bizde öyle değil. Bizde farklı farklı turnuvalar var. Ha bu arada Dünya Kupası böyle ikinci kategori bir turnuva değil. Survival'da ikinci kategori bir turnuva değil. Dünya Şampiyonası da öyle. Avrupa Şampiyonası da öyle. Hemen akabinde Dünya Şampiyonası vardı. Ferdi Dünya Şampiyonası. Ben orada mesela yenildim. Elendim. Tamam, sporda yenmek yenilmek var. Ama Murat Naci Çoklu arkadaşımız finale çıktı. Kıl payı dünya şampiyonluğunu kaybetti. Şimdi yıllar öncesine dönelim. Ben bunu zaten söylüyordum. Fakat öyle kötü bir dönem yaşadık ki bu federasyonun başka insanların elinde olduğu dönem diyelim. O dönem bize çok kan kaybettirdi. Psikolojik olarak, teknik olarak, algı olarak, tekrar Türkiye'de bilardonun gündeme gelmesi anlamında. Şimdi yeni yönetimle bu tekrar gündeme geldi. Sporcularda da etkisini görüyoruz. Zaten dünya çapında sporcularımız vardı. Yani bugün bir Murat Naci Çoklu, Tayfun Taşdemir, Lütfi Çenet, Can Çapak. Yani bu oyuncuları yenmek sadece benim için değil, herkes için çok zor. Ve düşünün ki dünya şampiyonu olabilecek kapasitede oyunculardır zaten bunlar. Ama bizim mesela Murat Naci Çoklu bugüne kadar 2 Dünya Kupası kazandı. Bir Avrupa şampiyonluğu kazandı. Tayfun Taşdemir 2 Dünya Kupası kazandı. Aynen Murat Naci Çoklu, Tayfun Taşdemir Dünya Milli Takımlar Şampiyonu oldu Tayfun'la benden sonra. Lütfi ile Murat Naci oldu. Yani zaten oyuncularımız dünya çapında. Şu an dünya klasmanında ilk 20'de 4 Türk sporcu var. Arkadaşlar bakın şaka değil bu. Ya bunu ciddiye alalım ya. 4 Türk sporcu var diyorum yani 20'de. Murat Naci Çoklu, ben, Tayfun Taşdemir, Lütfi Çenet. Sonra yine oyuncular var ama ilk 20'den bahsediyorum. Dünya şampiyonası oynayan, dünyanın en önemli turnuvalarını oynayan, hatta kıl payı dünya şampiyonluğunu kaçıran. Dolayısıyla hani benim yerime birini gelecek falan böyle bir şey yok. Zaten dünya çapında oyuncular hepsi. Ha bugün ben bırakın Dünya Kupası kazanmayı, Türkiye şampiyonasında bir ayak kazandığım zaman bile dünya şampiyonu olmuş kadar mutlu oluyorum. Çünkü geleceksin, Murat Naci Çoklu'yu yeneceksin. Tayfun Taşdemir'i yeneceksin. Yani Lütfü'yü yeneceksin. Hadi yensene bunları. Can Çapak'ı yeneceksin. Yensene. Kolay mı yani? O yüzden zaten böyle yetişmiş bir jenerasyon var ve sadece üç bant branşında değil. Bakın bilardo olarak baktığımızda Hacı Arap Yaman, Serdar Gümüş, artistikte Avrupa Dünya Şampiyonu olmuş sporcular. Öte yandan Eylül Kibaroğlu. Bakıyorsunuz pool branşında, Amerikan bilardosu branşında Avrupa şampiyonu olmuş bir sporcumuz.
Gülşen Degener, Müjde Karakaşlı. Yani bunlar kadın bilardosunda çok öne çıkmış isimler. Çeşitli madalyalar kazanmış sporcular. Dolayısıyla biz bilardo olarak zaten öyle bir yerdeyiz ki gerçekten çok başarılıyız. O yüzden hep şu soruluyor. Yani senin başarılarını yakalayacak biri var mı? Evet var, zaten yakalamış durumdalar yani. Zaten her an tehdit oluşturan, her an dünya şampiyonu olmaya aday 3-4 tane isim sayıyorum size yani. Ha bu arada ben de yarıştığım için insanlara tuhaf gelebilir ama bu düşüncede sporcular değiliz biz. Yani benden sonra Murat Naci'nin şampiyon olmasını çok arzu ederdim. Kıl payı kaçırdı çocuk. Yani ha bu bir daha hiç olamayacak anlamına gelmiyor ki. Belki seneye olur. Belki Tayfun olur. Yani gerçekten bilardo branşı belki de Türkiye'de en başarılı olduğumuz branşların başında geliyor. Artık bunu bilmemiz gerekiyor. Yani sadece bana atfen, yani yerine birilerini yetiştiriyor musun falan. Zaten yetişmiş bir nesil var. Ha benim faydam olmuştur onlara bir şekilde. Yani tabiri caizse hani böyle öğretmişimdir demeyeceğim ona. Yani ben bir şey öğretmiyorum kimseye. Ben sadece bilgilerimi aktarıyorum ya da benzetme yapacak olursak şöyle şöyle bakan biri varsa nereye bakacağını bilemeyen çenesini tutuyorum. Buraya bakacaksın diyorum. Oraya bakıyor. Ve bundan haberi dahi olmuyor. Çünkü ben bunu yaparken onların azmine, bu işe olan çabalarına, yeteneklerine ayıp etmiş olurum. Yani böyle ustalarıyım ben onların falan. Hayır, öyle bir şey haşa yapmam. Onların haberi dahi olmaz. Benim onlara neler aktardığımdan öyle bir ilişkimiz var. O yüzden çok önemli bir oyuncular listesi var Türkiye'de. Başı çekenleri de saydım az evvel. Bir alt kadro da var ki onlar da gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi dedim ya, kendini yenilemeyi seven bir insanım ama bu spordaki başarım sadece teknik olarak iyi hazırlanmak, iyi antrenman yapmak, mental olarak iyi hazırlanmakla olmuyor. Bir taraftan da kendinizi geliştirmeniz lazım birey olarak. İşte iyi ifade edebilmeniz lazım kendinizi. Dedim ya, konuşmacı oldum ben, insanlara anlatıyorum. Ama geliştim, konuşmacı doğmadım ben. Kendimi geliştiriyorum her alanda. Ve bu spordaki başarının altında iyi sosyalleşme, doğru antrenman, doğru teknik hazırlık, doğru zihinsel hazırlığın dışında fizik kondisyon da çok önemli. Yani ben kendine iyi bakan bir insanım. Sağlıklı yaşayan, sporcu gibi yaşayan bir insanım. Ve 57 yaşında olmama rağmen son derece kondisyonu yüksek bir insanım. Belki bunun da bir faktörü olduğunu düşünüyorum. Çünkü genelde böyle 60 yaşında hani birazdan öleceğiz kafasında bir şey var ülkemizde maalesef. Maalesef. Yani hatta Ekşi Sözlük'te çok yazılmış, çizilmiş bu konu. Sol Frame'de gözükünce ben o kadar yazılınca biri yazmış, demiş ya adamı çok uzun zamandır takip ediyorum. Yani adamın da yaşı bayağı var. Sol Frame'de görünce öldü zannettim. Adam Dünya Kupası'nı <laughs> kazanmış.
Çok iyi değil mi bu? Şimdi ne zaman yaşayacağız, ne zaman yani hayata başlayacağız, ne zaman öleceğiz bunu bilmiyoruz. Bir hayat yaşayacağız. Yaşadıklarımızı en iyi şekilde yaşamaya gayret edeceğiz ve etrafımıza bu anlamda güzel enerji vereceğiz. Ben hayatımı iyi idame ettiren bir insanım, güzel yaşayan bir insanım, güzel tırnak içinde yani böyle güzel derken hani yanlış anlamayın yani benim yaptığım işler çok büyüktür alanımda ama hayatım küçüktür. Öyle yaşarım ben, öyle devam ederim hayatıma. Yani küçükten mana hayatımı küçümsemek anlamında söylemiyorum. Yani tevazuyla yaşarım. Hiçbir zaman yaptığım şeyle böbürlenmem. İşimi iyi yapan bir insanım. Herkes keşke işini iyi yapsa, işine gerekli ihtimamı gösterse. Ne güzel olur. Yani bir laf var, herkes kapısının önünü süpürse ortalık pırıl pırıl olur diye. Öyle. Yani işini iyi yapan bir insanım o kadar. Ne mutlu ki bana. Yani birçok jenerasyona dokunmuş bir insanım. Dokunmaya da devam edeceğim. Sağlığım, sıhhatim, ömrüm yettiği sürece. İşte onun için konuşmacı performansı bende çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü bütün bu tecrübe ettiğim şeyleri, hayatı algılama biçimimi anlatmam lazım. Yani benim çünkü hani beni aşçı gibi düşünün. Ya bir tarif yakalamışım. Çok güzel. Bunu hiç kimseyle paylaşmadığını düşün. Yani kimse tadına bakmıyor o lezzetin. Yani olur mu yani? Ben kendi tarifimi veriyorum. Kimsenin ağzına da sokmuyorum yemeği. Açık büfe gibi yapıyorum. Bütün paylaşımlarımı, bütün tariflerimi orada koyuyorum masaya. Alan alıyor. Arada soran olursa da diyorum ki böyle yaptım. Onu da saklamıyorum. Çok mutluyum tabii böyle bir... Geçen gün hatta bununla ilgili bir anekdot yaşadım. Çok genç bir arkadaş. Nişantaşı'nda böyle duruyorum. Maske falan var suratımda böyle. Bayağı böyle kapalıyız yani. Şenay da içeri girmiş bir şeyler alıyor işte bir mağazadan. Ben de dışarıda bekliyorum. Bir işim var telefonla filan. Çok genç bir çocuk geldi yanıma. Abi dedi siz Semih Saygıner'siniz değil mi dedi bana. <laughs> Evet dedim. Ya bayağı 18 yaşında filan. Bilardo dedi hiç ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir şey değil. Ya dedi bir fotoğraf çektirebilir miyiz dedi mesela. Çok hoşuma gitti. Ama yani fotoğraf çek, hani ben de fotoğraf öyle değil. Yani o jenerasyonun benim yaptığım işe saygı duyması, benim yaptığım işe ne kadar önem verdiğimi algılamasının bir sonucudur oradaki fotoğraf. Yani bunun bilincinde bir insanım ben. Dolayısıyla o kadar hoşuma gitti ki bu durum. Çok hoşuma giderek fotoğraf çektirdim. Hatta Şenay'a da anlattım sonra. Ya dedim bak dedim bu jenerasyon da tanıdı beni <laughs> dedi filan. Ki tanınmayacak haldeyim. Eskiden böyle at kuyruğu falan olan saçlı bir adamdım. Saç yok yani. Hani saç falan yok artık. <laughs> Yani abi diyor saçları dökmüşsün diyor bana yolda görüp. Yani sanki ben özellikle dökmüşüm. Ne yapayım yani? Dökülüyor. Yapacak bir şey yok.
Daha genç yaşta.
<laughs> Eyvallah.
Yapacak bir şey yok. Yo, ben işte bu bilardoya ara verdiğim dönemde bu yaşadıklarımı, yani yaşadıklarımı mizahi bir dille anlatma ihtiyacı hissettim. Çünkü bu yaşadıklarımı sadece tiye alabilirdim yani. Bir süre ciddiye aldım, olmuyor. Yani yaşananlar kara mizah yani aslında. Yani. Evet. Sonra dedim ki Melih'e, ya dedim üniversiteleri falan dedim bir ayarlayalım da gidelim konuşmalar yapalım orada. Falan öyle başladı yani. Ben hani anlatmak istedim bu yaşadıklarımı. Öyle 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 derken hoşuma gitmeye başladı. Ve bir süre sonra faydalı olduğumu düşünmeye başladım. Yani benim konuşmacı olmamdaki en önemli itici güçlerden bir tanesi faydalı olduğumu hissetmem. Çünkü ben her yaptığım konuşmacı performansından sonra gidiyorum Melih'e, diyorum ki ya ne konuştum değil mi Melih'ciğim diyorum. <laughs> Hayır. Diyorum ki ya bak şurada şurada bunu daha iyi anlatabilirdim. Bunu bunu daha iyi anlatabilirdim. Çünkü benim orada konuşmam sahneye çıkıp kimseye hava atmak değil. Benim oradaki konuşmamın amacı bütün o yaşadıklarımı karşı tarafa doğru aktarabilmek. Dolayısıyla bu alanda gelişmek istiyorsan kendini seyredebiliyor olman lazım. Yani oturup o anda konuşurken bile ya bunu böyle söyleseydim diyebiliyor olman lazım. Bazen böyle derler ya işte oyuncular için falan. Şimdi isim vermeyeyim, kimse yanlış anlamasın. Dizinizi seyrediyor musunuz diyor ya da filminizi seyretmiyorum diyor. Seyret, oynayamıyorsun. Olmuyor. Yani oradan çok şey öğrenebilirsin. Bırak onu, başkalarının hatalarından da çok şey öğrenebilirsin. Kendi hatalarından da çok şey öğrenebilirsin. Ben kendi hatalarımdan öğrene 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 geliştirdim. Hiçbir gün daha ne oynadığım bilardo maçında, ne sergilediğim konuşmacı performansında, ne de hayatımın herhangi bir alanında ne oynadım be, ne acayip konuştum be dediğim duyulmamıştır. Çünkü her zaman daha iyisi var ve insan her zaman daha iyisini ister. İnsanın refleksinde, doğalında vardır bu. Ben de bu anlamda kendini geliştiren bir insanım. Konuşmacı olarak doğmadım. Ama gelişiyorum. Bu. Yani keşke herkes işine bu kadar ehemmiyet verse. Ehemmiyet dedim, yaşım çıktı değil mi ortaya? Önem verse. <laughs> Nereden geldi o kelime de yani? Ehemmiyet ne ya? Evet, önem verse de kendisini sadece kendi alanlarında değil diğer alanlarda da geliştirse, gelişelim, güzelleşelim yani bu. Hayata bakış açım bu yani benim.